Değerli arkadaşlar, dışarıda kimse kalmasın. Herkes içeri girsin, programı başlatıyoruz. Önce Mustafa Kemal ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşu, arkasından İstiklal Marşı.
Ruhları şad olsun. Değerli arkadaşlar, bugün Gençlik Bayramı olduğu için Genel Başkanımız ilk defa gençler için genç giyimle, spor giyimle karşınıza geldi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, gazeteci kardeşlerimiz acele ettiği için önce Genel Başkanımızın konuşmasını dinleyelim. Gazeteciler gittikten sonra biz yine burada olacağız. Buyurun Sayın Genel Başkan.
Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Telefonlarımızı bir sessiz alabilirsek çok makbule geçer arkadaşlar. Hazır mıyız? Değerli gençler, hiç yaşlanmayan ağabeylerim ve hanımefendiler. Bugün atamızın Cumhuriyeti emanet ettiği 19 Mayıs'ı kutluyoruz. Türkiye'de her meslekten insanlar var. Avukatlar var, doktorlar var, yargıçlar var, savcılar var, mühendisler var. Dolayısıyla Atatürk bütün bunları biliyor ve görüyorken neden Cumhuriyeti sadece gençlere emanet etti? Burada büyük önderimiz olağanüstü zekası devreye giriyor. Asırların lideri Atatürk şu gerçeği biliyordu. Gençlik enerji demekti, gençlik saygı ve sevgi demekti, gençlik mücadele demekti ve gençlik asla pes etmemek demekti. Atatürk'ün "Ey Türk gençliği" diye başlayan hitabesi bugüne kadar dünyada asla yazılmamış ve en etkileyici metin olarak literatürdeki yerini bulmuştur. Bunlardan iki tanesi gerçekten çok önemliydi. Bir tanesi İstiklal Marşı'ydı, diğeri de gençliğe hitabeydi. Dolayısıyla bu vatanı şehit olarak kurtaran dedelerimizin yaş ortalaması 18 ila 25'ti. Yani genceciklerdi. Çanakkale'de büyük taarruzda Allah Allah nidalarıyla can verenler hep gencecik Mehmetçiklerdi. Bugüne gelelim, nüfusumuzun %75'i, yani %75'lik kısmıyla dünyanın en genç nüfusuna sahip olan ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Biz bununla gerçekten iftihar ediyoruz. Bizim gençlerimiz asla ve asla hiçbir savaştan kaçmaz. Asla mücadeleyi bırakmaz. Ama siyasetçilerimizin de görevi bu Atatürk'ün çocuklarının önünü açmaktır.
Gençlere iş bulmak, eğitimini bedava sağlamak, sağlıklı beslenmelerini sağlamak kesinlikle siyasetçilerimizin asli görevidir. Bugün maalesef evlatlarımıza gereken imkanı sağlamaktan uzak bir haldeyiz. Yedi veren gibi gül veren ülkemizde gençlerimize sahip çıkmıyorlar. Gençlerimizin gözü ekmek için yurt dışında ise bu ayıp herkesin ayıbıdır. Gençler iş bulamıyorsa bu çirkin tabloda şu anki siyasetçilerimize ait bir tablodur. Peki ne olacak? Tabii ki bu tablo asla böyle devam etmeyecek. Bu sorunun cevabı çok açıktır. Hiçbir gece sürekli değildir. Güneş mutlaka doğacaktır. Hem de güneş ufuktan şimdi doğacaktır. Yerli ve Milli Parti'nin gençlerle kuracağı, el ele kuracağı yeni iktidarda atamıza, Atatürk'ümüze layık bir düzen kuracağız. Örneğin ben Teoman Mutlu olarak 45 yaşında bir kardeşiniz olarak gerçekten dünyanın sayılı, bu yaştaki sayılı liderlerinden bir tanesiyim. Genel merkezimizdeki yöneticilerin yaş ortalaması 40 civarında. Asıl daha güzel bir size bir şey söyleyeyim. Türkiye'deki partilerin hiçbirisinde 23 yaşında genel başkan yardımcılığı yapan bir tane yöneticisi de yoktur. Biz de Yusuf kardeşimiz genel başkan yardımcısı olarak ve bir üniversite öğrencisi olarak bizim gençlere verdiğimiz değeri buradan da herkes anlayabilir. Bugün itibariyle 50'nin üzerinde il kurduk. İl teşkilatı kurduk ve 150'nin üzerinde ilçe teşkilatı kurduk. Burada o kadar güzel bir şekilde büyüyoruz ki biz yola çıktık. Projelerimiz hazır, programlarımız hazır, yüreğimiz hazır, cesaretimiz var. Ve en önemlisi parti anayasası olarak Atatürk'ün gençliğe hitabesinden rehber edinen bir partiyiz. Bu gençler yanımızda olduğu sürece Yerli ve Milli Parti'yi ve Yerli ve Milli Parti'nin düşüncelerini asla durduramazlar. Atatürk, Cumhuriyeti gençlere emanet etti. Gençler de gerçekten bana emanet. Burada ben de bu gençlere söz veriyorum. Yerli ve Milli Parti iktidarında işe alımlar asla mülakat yapılmayacak. Torpil olmayacak, liyakat esas olarak alınacak. İşe alımlarda, sınavlarda, okulda, adliyede, her yerde adalet, adalet, adalet olacak. Bu benim kesinlikle Teoman Mutlu olarak gençliğe sözümdür.
Değerli konuklar, güzel Türkiye'nin güzel insanları, biraz da son günleri meşgul eden siyasi hareketlerden, siyasi olaylardan tabii ki bahsetmeden bugüne farklı bir nokta koyamayız. Biz bir siyasi partiyiz. Elbette diğer partilerin sonuçta hepimizin hayatını etkileyen davranışlarını ele almamız kesinlikle gerekir. Önce iktidardan başlayalım. AK Parti 22 yıldır başımızda. Her geçen gün her konuda geriye doğru gidiyoruz. Nereye el atsak elimizde kalıyor. Türkiye'nin bütün değerleri günden güne yok ediliyor. Önce kendimize geleceğiz. Yok edilen tüm değerleri geri getireceğiz. Yerli üretimde şahlanarak milli değerlerle birlikte dünyaya meydan okuyan hale gelmemiz lazım. Yorulan ve yönetimde kabiliyetini tamamen kaybetmiş AK Parti iktidarını saygıyla incitmeden nezaket içerisinde demokratik yollardan indireceğiz arkadaşlar. Çünkü AK Parti iktidarda durduğu sürece bu işleri bu şekilde düzeltemezler. Denenmişi de 50 kere üst üste denemenin hiçbir anlamı yoktur. 22 yıllık deneme Türkiye için, Türkiye gençliği için yeter de artar bile. AK Parti'nin kesinlikle artık dinlenmesi gerekiyor. Ana muhalefet partisi CHP'de gelince orada işler daha içler acısı bir durum var. Evlere şenlik bir parti günden güne bizi güldürmeye devam ediyor. Vatandaş 31 Mart'ta görülmemiş bir destek vererek CHP'yi birinci parti yaptı. Hadi dedi, indir şunları dedi, 22 yıldır yeter dedi. Emeklisi, işçisi, çalışanı, memuru artık yeter artık dedi ve CHP'ye görülmemiş bir kredi verdi. CHP ne yaptı? Gitti AK Parti ile birlikte aynı hanımefendilerin yaptığı gündeki gibi çay kahve muhabbeti yapıp dedikodu yaptı. Dolayısıyla iktidarın değirmenine su taşıdı. Diğer partiler ise 31 Mart'ta halkımız onların hepsini sahneden sildi, attı. Dolayısıyla arkadaşlar şu an siyasi arenada bir tek Yerli ve Milli Parti kaldı. Yerli ve Milli Parti bütün kadrolarıyla, projeleriyle, çalışanlarıyla, gençleriyle, kadınlarıyla şu an Türkiye'nin gündemine en önde gelen partilerden bir tanesidir. Dolayısıyla Yerli ve Milli Parti yönetimi ve Genel Başkanı olarak biz sorumluluğumuzu biliyoruz. Hep birlikte bununla alakalı çalışmalarımıza devam ediyoruz. Vatan gerçekten bizi bekliyor, millet bizi çağırıyor. İşte 31 Mart'ın sonuçlarında da biz bunu gördük. Tüm teşkilatı ve gerçekten Bizlerle alakalı, yönetimimizle alakalı gümbür gümbür gelen bir parti konumundayız. Değerli konuklar, buraya kadar atamızı anma günü olduğu için zerafetle, yumuşak bir dilde konuşmamı sürdürüyorum. Ancak kimse unutmasın ki biz yerli bir partiyiz, milli bir partiyiz ve gerçekten Türkiye'nin umudu olan bir partiyiz. Halkımız kibar sözler istemiyor, karşılıklı çay muhabbetini hiç istemiyor. Yumuşama dedikleri nedir? Hiç sordunuz mu? Ekmek mi alıyoruz, yumuşağını içinden seçelim ya da karpuz mu alıyoruz, içini tıklayarak görelim. İşte buradan söylüyorum sizlerin huzurunda, yurt dışına göçen gençlerimizi geri getirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Pırıl pırıl gençlerle iş bulmalarında biz kendimize gerçekten görev ediniyoruz. Kadına şiddeti önlemeyenleri sandığa gömüp göndereceğimizi söylüyorum. Adalete, spora ve camiye siyaset sokmak asla istemiyoruz. Bunu yapanların da karşısında yerli ve milli parti değer olarak karşısında duracağımızı buradan söylüyorum. Ve ne yumuşamasıymış diye de sormaktan elimizi kolumuzu çekemiyoruz. Annelerimiz pazardan filesi boş olarak dönüyor. Ve eğer analarımız bu pazardan filesi boş olarak dönüyorsa olmaz olsun böyle yumuşamaları, olmaz olsun böyle çay kahve muhabbetleri, olmaz olsun şu anki kurdukları harami düzen. Biz halkımıza özgürlük ve ekmek vermek istiyoruz. Bunun da yolu karşılıklı al gülüm ver gülüm siyaset değildir. Kırmadan, dökmeden, saygı ve hukuk içerisinde dişe diş mücadele etmekten geçiyor. Ya bu halk mutlu olacak ya da beceremeyen yöneticilerin hepsi çekip gidecekler. İktidarıyla, muhalefetiyle yerli ve milli parti yapılacak olan ilk genel seçimlerde şu anki partilerin hepsine güle güle diyecek tüm kadrolara sahiptir, tüm projelere de haizdir. Benim yerli gençlerim gerçekten iktidara gelecek. Benim milli gençlerim iktidara geldiğinde bunlara yeter artık diyecek arkadaşlar. Dolayısıyla ya başaracağız ya başaracağız. Bunun başka yolu, başka izahı yoktur. Yerli ve Milli Parti'nin teşkilatları, il başkanları, ilçe başkanları, kadın kolları, gençlik kolları tüm hızıyla, tüm gerçekten çalışma azmiyle bütün kadroları ilerleyen dönemlerde Türkiye'ye damga vuracak ve bütün herkese damga vuran bu teşkilatı da burada görüyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı hepinize kutlu olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.